Şeyi an diyeyim hadi son olarak, hani din dogmatik dindir. Efendim bir şey haramsa çok kurcalama onu. Değil. Her şeyin mantığı var. Fesselü ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsan ehline sor. Her şeyin bir mantığı var. Yapacak bir şey yok. Allah söyleyeceğiz yani. Temiz ve pis olması onun mantığı değil ama gözünüzü seveyim. Bunu böyle demeyin ya. Canım sıkılıyor. Çünkü hikmetini bilmedim. Anlatıcılar bunlar oldu mu? İşte ahir zamanda kıyamet alametlerindendir buyuruyor ilmin kaldırılması. Her seferinde de bu ilmin kaldırılmasıyla alakalı farklı bir hadis okuyorum farkında. İşte kıyamet alametlerinden bilen adamlar kalmadı işte. Bilen adam neyi niye soracaksın ki? Sorduğun adam seni saptırıyor. Zaten umrunda değil Allah, kitap, Kur'an, sünnet. Çoğu İmam Hatip İlahiyat tayfası bunun için okuyor. Kim Allah rızasından başka bir sebepten dolayı ilim öğrenirse cehennemdeki yerine hazırlansın. Bizim İmam Hatip İlahiyattaki tayfadan hocanın birisi bozuk bidat ehli hocanın birisi soruyor. Bu arada aklımda kaldı. Onların ne yaptığını da incelemek zorundasın ya. Sordum diyor, niçin buradasın? İşte hoca olacağız, işte akademisyen olmak için, işte şunu olmak için, bunu ulan birisi çıktı diyor. Artık sınıf kaç kişiyse otuz mu kırk mı elli mi altmış mı şeye göre. Ee, sayısız e, neyse oraya takılmadım. Söyledi herkes bir şey, işte ben akademisyen olacağım, şöyle olacağım, böyle olacağım. Bir tanesi dedi Allah rızası için. Ondan sonra hepsi Allah rızası için'e döndü diyor. Biz ilmi Allah için öğrenmediğimiz için, ilmi para için, pul için öğrendiğimiz için böyle oluyor işte mevzu. Sıkıntı bu.
Ben profesörüm, ben tez yazacağım falan.
Ben tez yazacağım. Altıda çok şey değil. Ondan sonra niye dinde bidat çıkarıyor bizim? Ya neyse. Yavşağımız çok. Yapacak bir şey yok. Helal haram çizgisi budur. O da aşağı yukarı böyledir anlayana. Bitiriyorum.
Okey sen tamam.
Bayağı muhabbet ettik ha. Konuları çok <laughs> dağıtıyor. Ta Harut'la Marut'a ne ara gittim geldim ben onu düşünüyorum. Neyse bitiriyorum. Selametle.
Selametle.